Tam seni buldum. Sapanca'dan gelince böyle şeye gittim yani.
Dinginleş.
Evet, diye sakinleştim, kendime geldim ben de. Bundan sonra kariyer yolculuğu tabii içsel yolculuk yani bilmiyorum nereye doğru nasıl gidiyor?
Şöyle iki tane kolumuz var. İşte birincisi aslında ağırlığımız satış tarafı. Yani satışçılar yetiştirmek zorundayım. Kendime öyle bir hem misyon ediniyorum.
Misyon.
Çünkü maalesef Türkiye'de halen Türkçe biliyorsa, eli çanta tutuyorsa ve yürüyebiliyorsa bence satışçıdır deyip satış ilanlarını açıp görevlerini içeri alıp arkadaşları yapamadığı için de kızdıkları nokta oluyor. Bugün kariyer sitelerine vesaire bakın, en çok satışçı ilanı var. En son baktığımda sadece bizim sektörde uygulama yazılım geliştirmeyle yanlış hatırlamıyorsam 20 bine yakın uygulama geliştiricisi başvurmuş şeylere, teknokentlere vesaire. Şimdi bunlar herkes geliştirecek de kim satacak bu ürünleri?
Evet, sakinleştirecekse.
Yani evet, herkes geliştirirse birisinin bunu sunması lazım. Birinin bunu karşı tarafa, yani o hizmeti edindiğin kişiye satması lazım. Satışçı yok ortada. Kimse satışçı olmak istemiyor artık. Medet ummuyor kimseden. Kimsenin kapısını çalmaktan korkuyor. Zaten artık kapalı bir toplumuz. Yani benim en çok kızdığım işte yeni nesilde bir kapıdan girerken Allah'ın selamını vermekten bile vermiyor yani.
Yok. Ben de farkındayım.
Evet. Ya bundan bile çekinen bir adamın diyalog kurmasını bekleyemiyoruz.
Bunu ben
Bu zamana kadar çalıştığım firmaların neredeyse %99'u hiç cumartesi pazarı olmadı. 6'dan sonra çalışma olmadı. Ama mesela iş görüşmesine geliyor arkadaş. Diyor ki mesai var mı? İşte hafta sonu çalışıyor muyuz gibi. Çocuğu çok beğensem de, kişiyi çok beğensem de mesela işe almıyorum. Halbuki hafta sonum da yok, mesaim de yok. Çünkü kendine böyle satışçılık için konuşuyorum.